Anlatmaya gerek yok zaten. Aşağıdan bir like butonuna basın ya. Bir like butonuna bas be abi. O kadar zor değil bedava. Şş, çaktırma. Ne var lan?
Lan mı?
Lan?
Talih kuşu.
Bana ne?
Keserim seni ha.
Oğlum.
Esma çok
Oğlum sen bizim gibi baba görmedin daha lan memlekette.
Oğlum vallahi şerifim, kendimi de yakarım seni de yakarım ha. Uza lan.
Bana ne lan?
Alo.
Alo.
Rol vermek isteyen varsa verebilir. Burada bekliyorum.
Ne yaptın?
Tarih kuşuyum ben. Vermek isteyen varsa gelsin versin gitsin.
Bana ne?
Kanka oynamayı bilmiyorum.
<laughs>
Tamam.
Ee baba, ne oldu?
Şimdi bir dakika ben bir konuşmak istiyorum. Şimdi ben kendi rolümle ilgili
Sen, sen konuşma seni asalım.
Hı.
bir sus.
Ya adam adam rapor basmış.
Kendi
Bu diyor ki ben konuşacağım. Neyse sen söyle.
Hı.
ya bir dur. Bak kendi rolümle ilgili bir şey. Ben Esma'yı kovalıyordum zaten.
He.
Tam baktığımda
Sonra
Dur Yusuf sus.
suikastçı vurursan vur.
Tamam tamam.
Ben medyumum. Tam baktığım anda report geldi. Ondan baktım önce yoktu. Hatta Esma dedim Pelikan galiba katili yutmuş dedim, bu self report. Hayır.
Medium nasıl kovalıyor lan?
Ve
Yani çok kısa.
Evet.
Esma'ya <laughs> Esma'ya bir şey diyeceğim diye kovaladım hatta.
Ben bir şey demiyorum çocuk. <laughs>
Ben self report diyorum. Kanadalı'yı bu büyük ihtimalle konuşmuyorum.
Suikastçı, suikastçı sen sana bir medium denesene.
Bu arada
Ben ben Semsem'e verdim.
Bak.
e, ben Kanadalı'yı tanıyorum.
Bence Kanadalı Kanadalıydı.
Hayır.
Ben Kanadalı'yı
Ne?
Bak Minsu Kanadalı diyen var.
tanıyorum bu arada.
Kim o?
Değil.
Minsu Minsu nasıl kanal ya?
Abi bu çok self report yani bu.
Arkadaşlar.
Ben Kanadalı'yı
Ya saçmalama.
Anne, anne
tanıyorum.
Bilmiyorum ya.
Hatavay. A, anne Hatavay beni a, ambarda bul, ambarda anne Hatavay.
Oğlum bana kim verdi lan?
Ben seni niye buluyorum? Sen beni bulacaksın.
Biz bir Semsem'e
Bak şu an
O zaman ambara
verdik de Semsem bence
işte ne?
gel.
Baba niye burada kimse
O zaman ambara gel.
Yapmayın böyle.
kimseyi dinlemiyor?
Hayır.
Vallahi.
Çok garip bir lobi ya. Valla. En sevdiğim, en sevdiğim.
İstiyor musun?
Tamam.
Efendim.
Tarık üşüyorum. Rol verecek mi?
He, Kanadalıyım ben ha.
Ne?
Harbi diyorum.
Ne diyorsun anlamıyorum.
<laughs> Kanadalıyım Kana.
Yiğit'i gördün mü Yiğit'i?
Ya hiç anlamıyorum ki ama ben bu şekilde ya.
Heh.
<laughs> Kanadalıyım. <laughs>
Ne?
Kanadalıyım, Kanada, Kanada.
Yanındaki eşek kim?
Senin yanında kim var?
Senin yanında kim var asıl?
Benim yanımda kimse yok. Ben varım.
Aynen, aynen.
Be yahu sen kendi kendine ne konuşuyorsun? Deli misin? Çıldırdın mı? Kafan mı bozuk? Ben anla... Abi ben olayı anlamadım. Ben bu anne hat var var bir şey var ya, onu takip ediyordum. Ondan sonra polis merkezinin önünde öldü. Polis merkezinin içine girdim. Acaba ben şey yapmadan mı kestiler diye.
Oğlum anne, anne beni duyuyorsun. Sen niye ambara gelmiyorsun anne? Anne Atabay.
Dur abi bir dakika, ben bir infomu vereyim.
Sen niye ambara gelmiyorsun?
Polis merkezinin önünde öldürmüşler.
Dur bir infosu ver sana.
Daha sonra dedim ki acaba hani benden biraz öndeydi. Acaba dedim polis merkezine mi girdi dedim. Polis merkezinin içinde de Salih'i buldum. Ya double atıp vent attılar ya da alıp kaçtılar.
Benim de benim de bir infom var.
Ya şimdi ben size şunu söyleyeyim.
Benim bir dakika sus sen sen.
Heh, söyle.
Esma nesin sen?
Bir dakika. Bir dakika Hatice. Bence Hatice'yi asalım. Çünkü nedenini
Sebep?
Hatice kim ya?
anlatayım. Nedenini anlatayım.
Ni- Niye ben? Niye ben?
Şimdi biz ambardaydık Hatice ile. Hatice yukarı doğru çıkmış.
He. Hı.
Semsem de yukarıdan geldi. Yusuf pompa sen sen yukarıda de değil miydin dedi. Ben, ben berber dükkanının oradan gitmedim mi dedi.
Oğlum ben ne zaman şey gittim?
Hı?
Ne?
Hı?
Ne oluyor oğlum?
Ya dur ben anlatayım bekle.
Abi sen bu nasıl info?
Şimdi ben damatım damatımdan aşağı gelirken Yusuf yukarı doğru çıkıyordu berberin oraya doğru.
Hayır sen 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 anlat.
Sonra aşağı indim. Bir baktım polis karakolunun hemen oradan Yusuf geri geldi.
Ben ne alaka?
Sen ne alaka? Sana bir şey demedim. Ha.
Ben Hatice Hatice'yi
Yusuf kim ya?
Yusuf
asalım.
Şerefsiz oğlum.
geldi.
Değişken.
E, tuvalet pompası geldi. E, bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. E, zaten medyum oldum ortaya şey oldu. üç kill vardı, ben herkese söyledim. Sonra gezerken yine dörde çıktı. En son zil basılmadan önce tekrar bastığında son kişi mıhlandı orada. beşe çıktı.
Abo ne diyor, mıhlandı mıhlan.
Ay kusacağım galiba.
Mıhladılar.
Evet Hatice'ye verin arkadaşlar.
Ha, tamam.
E, ş- o son kili Esma tuvalet
Hatice'ye verin. Değişken. Dönüşken.
Self olma ihtimali de var yani.
pompası ve siyahlı almadığını biliyorum. Evet. Selfie
Geriye kim
Hatice dönüşken.
olabilir.
kalıyor zaten?
Esma ve tuvalet pompası Görkem değildi çünkü.
Ben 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 beni
Geriye ben kalıyorum. Sen kalıyorsun.
Hatice
Yiğit kalıyor.
Geriye üçünüz kalıyorsunuz.
dönüşken.
Sen, ben, Yiğit.
Sen beni saysana ya.
Hatice dönüşken.
Şimdi bir dakika dur. İlk e, yanımızda olmayan adama iki rol isteyeceğim. Lan niye oy veriyorsun? Yiğit iki rol ver hemen.
Hatice dönüşken.
Yiğit. Yiğit.
Dedektif kanunsuz.
Ben, ben de vereyim mi?
Tamam Hatice.
Ben de vereyim mi? Ben de vereyim mi?
Ver ver.
Adli tabip, adli tabip şey, bilimci.
Ver.
Maşallah.
Abi sen de ver hemen. Abi sen de ver hemen.
Kanadalı ünlü.
Hemen ver.
Oğlum aslanız Hatice'yi dönüşken.
Aa, abi sensin ya, yeter ya.
Tamam.
Aven kim ya?
Sana diyorum bu arada. <laughs> Aven değil, sana diyorum.
Yok ya. <laughs>
Yani biliyorum. Abi aslanız da şu Hatice'yi ya dönüşken.
Ya Denişken kim ya? Dur abi konuşalım şurada.
Hatice var ya Hatice. Şehzade Hatice.
Şemsettin.
Avcenss, avcenss özür dilerim ben. <laughs> Ben deyip duruyorum.
Beni sana Şemsettin <laughs> diyeceğim. Ondan sonra öyle.
Hatice'yi asabiliriz kendisi dönüşken. Semsem anlattı zaten orada. Dinlemeyenin de kulağına sokayım.
Kanka bence bayağı boş anlattınız ya. Bilmiyorum da yani.
Ay.
Abi Semsem anlatsana şunu bir daha.
Bir bok da anlamadım.
Ay ne, ne oldu şimdi?
Ya bak. Ama şunu anlamadım ben. Ha, neden Hatice oluyor? Ben onu da anlamadım. Çünkü orada
Evet, neden ben?
Yusuf götünü anlatıyor çünkü.
Çünkü çünkü ben çünkü hayır bir dakika ben ben Hatice'yle orada yukarı çıktım.
Hatice'yi ben hiç yapmadım.
Yani yanımda başka kimse yoktu. Hatice yukarı çıktı, ben sonra tekrar aşağı indim oradan. Sen Hatice'yi görmüşsün.
Yusuf sen bir iki rol versene kanka ya.
Ne zaman lan?
Ya ben ne ara vereyim al. Ee, astral sensör.
İkisi de kanıtlanır.
Sensör biri demedim oğlum. Hayır ama bunu biri daha söylemiş.
Demedi sansür ya.
Söyledi. Kim söyledi? İkisinden birini biri söylemiş zaten.
Aha kafasına sıktılar.
Allah.
Aha.
Yok, kafasına sık.
Hatice ayı.
Evet, şey ona sıktılar.
Tam işte beni kafasına sıktılar diyorum
Ben o da öyle dedi zaten.
Polis.
ya.
Hmm.
Allah'ım ya Rabbi.
Ya ya Hatice ya Yiğit kaldı şu an burada.
Kanka bilmiyorum ben Hatice'yle daha önce karşılaşmadım ama onun olacağını sanmıyorum.
Ben kendime veriyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Ne bileyim ya, rolünü de kanıtlanmıyor ki bence kanka şu an.
Hakkınızı helal edin. <laughs>
Yok. Hmm.
Yok çareme bile bir halim.
Ünlü yapalım bence.
Ya bak.
Şimdi altı kişiyiz yap ama yapalım bence. Oy vereceğinize yazsaydınız ya. Bu size.
Ay ben yazmadım.
Öldü diyen herkes o.
Onu ben yanlış yazdım. Erken bastım onu, yanlış yazdım.
Sana o.
Yazamadım kanka. <laughs> Neyse zaten hayvan gibi yazdılar onu. Niye hemen yazdınız ki? Bir insan bir şey yazdı sana.
Onun devamını biz mi getirmeliyiz?
Kanka yazamadım diyorum ya, şey gibi direkt yazdınız
<laughs> O.
Ben de yazamadım.
ya, korktum ben de.
Ben de yazamadım. Pardon, pardon,
Ya Wesley
Ben de yazmadım.
pardon.
yazınca ben ne yapayım daha?
Ne rastgele okuyorsun sen?
Pardon. Merhaba.
Merhaba.
Katil misiniz acaba?
Ben sensin.
Allah Allah.
Bence sensin.
Yok ya.
Sen olur beni.
<laughs>
Bilirsin beni.
Yok. Aha.
Bak şimdi gör bak.
Ya Allah aşkına kız çığlık attı en sonda. Ne yaptınız orada kıza? Çığlık attı kızımın. En son çığlığını duydum ben.
Ben görmem de. Ya siyah ya da bu diğeri burada. Ben yapmadım. Doğru söyle.
Yiğit.
Hangisi yaptı bilmiyorum.
<laughs> Hiç inanamadım Yiğit sana.
Hayır bak kanka. Kanka oradaydım zaten bak. Sen ikisi de olsaydı zaten double'a gidecektik. İkisinden biri kesin.
Kankacığım bak şimdi
Ya
Hangisi kesti
şöyle bir şey var.
Yiğit deme
bak.
Birisi,
işte benim ya.
Bak sisin bak sis vardı.
birisi yalanı olmayan bir rol.
Bak yeşil. Tamam hangisi?
Bak dur. Birisi yalanı olmayan bir rol, tamam mı? Diğeri de ben kill alar ki alır bak
Tamam diğeri diğeri ne abi?
Bir de konuşabilse çok şey anlatacak da.
kill ararken hep yanımdaydı ve o
Ulan yere flash belleğimi
Bak.
yanımdayken hiçbir kill, yani killer çıktı.
düşürdüm.
Ne?
Hatice de bu turda
Hı, tamamdır gördüm.
Ya kanka sen ne diyorsun Allah aşkına?
A F K'ydı, onun dibinde duruyordum.
Ben senin şifreni anlamıyorum ki ya.
Sus.
Ne oldu, kim asıldı, ben mi?
İşte bak.
Çatlayacak.
Abi bana niye vermiyorsunuz? Ne yapmam lazım benim verme?
Avcen sen niye kalabalığım diyorsun? Aptal aptal. Avcen.
<laughs> Ney?
Aa kazanmışız la.
Ama sen rahat ol. Herkesin kafasını vurdun.
Avcen kime diyorum ben?
Oğlum
Kime diyorsun sen? Ne
Ya
Cezar mal gibi ya.
diyorsun?